Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Önemli bir hafta. Yurt içi piyasaların gündeminde Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Aynı zamanda ikinci çeyrek finansal döneminde başlayacak. Dolayısıyla bu başlıklar öncesinde bakalım Mesut Kurt bizler için borsayı nasıl ele alacak? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyi haftalar herkese.
Ne diyorsunuz Mesut Bey bu borsaya?
Ya borsa gayet olumlu. Ee, şimdi işin e, gerçeklerini konuşalım. Biz bu sürekli geçen hafta işte K D V zamlarıydı, motorlu taşıtlar vergisine kurumsal e, şirket ver, e, vergiler artırımı geldi. E, baktığımız zaman da hafta sonunda e, işte benzin, motorun vesaire Ö T V artışları geldi. Bunlar bizim açımızdan her ne kadar olumsuz olsa bile e, tabii ki dışarıdan bakan bir e, yatırımcı için bunlar gayet olumlu, rasyonel, hani Mehmet Şimşek'in açıklamaları vardı ya, rasyonel politikalara geçiyoruz diye.
Hı hı.
Bunlar onların adımları ki beklenen adımlardı zaten seçimler sonrasında. Beklenen adımlardı. E, tabii ki bunların gelmesiyle birlikte işte bütçe açıklarının kapanması vesaire açıklamalarını zaten her e, e, artırım sonrasında, işte K D V artırımı veyahut da işte Ö T V artırımları sonrasında zaten ilgili kurumlar açıklamalarını yapıyorlar neden artırıldığına dair. E, baktığımız zaman bunlar tabii ki dışarıdan bir yatırımcı veya dışarıdan bir gözle baktığımız zaman gayet olumlu ve biz de bunu zaten borsalarda görüyoruz. Normalde bizim, e, işte için negatif olan şeylerde eyvah borsada bir şey mi olur dediğimiz anda bile güçlü yükselişlerle, e, açılıyoruz ve devam ettiğini görüyoruz. Gördüğünüz gibi bugün de yüzde ikinin üstündeki altı bin beş yüz seviyesinin de üstündeyiz. Altına, altı bin altı yüzlere yaklaştık. E, güçlü seyir devam ediyor. İşlem hacmi mesela yetmiş dört milyar ki öğleye kadarki süreç için bence oldukça fazla. Geçen hafta yüz otuz beş milyar seviyesindeydi. Bir cuma yüz milyar, e, bölgesinde kapanış gerçekleştirmişti. E, bugün baktığımız zaman günün ikinci yarısında, e, eklersek, e, e, burada işlem hacminde de bugün, e, belki yüz otuz beş milyarların da üstüne hareketlenme görebiliriz. E, bu hafta önemli dediğin gibi. Neden? En önemlisi tabii ki yirmi Temmuz'daki, e, P P K kararı. E, burada tabii ki yine ilk seferde olduğu gibi değişik, e, beklentiler var.
Hı hı.
E, net bir şey, yani rasyonel bir, e, beklentiyi söyleyemiyor tabii ki piyasa. E, ama yirmilerin üstünde yirmi yirmi bir seviyesine artırılması, e, bekleniyor.
E, piyasa tabii ki onu takip edecek e, ilk etapta. Sonrasında da e, bilançolar başlıyor. yirmi birinde, yani Cuma günü olması lazım. Tabii Perşembe, Cuma günü Arçelik akşam açıklanacak.
Hı hı.
E, Arçelik'le birlikte de bilançolar açıklanmış, e, açıklanmaya başlayacak. E, biz bu haftayı özellikle çarşamba, perşembe, haftanın ikinci yarısında biraz daha volatil geçirebiliriz. E, bu kötü anlamda değil, oynaklık yüksek olur e, anlamında söylüyorum. E, ondan sonraki haftada, yani Temmuz'un son haftası ve e, Temmuz'un bundan sonraki haftaları ve Ağustos başında da artık bilanço e, nedeniyle sektörel ve şirket bazlı hareketlerin ön plana çıktığını e, göreceğiz. Böyle bir sürece e, başladık diyebiliriz. E, ama borsa genel itibariyle baktığımız zaman bir momentum yükselişi var. Yani göstergelere baktığımız zaman evet, özellikle kısa vadeli göstergeler aşırı alım bölgelerinde e, bir miktar yorgunluk ve negatif uyumsuzluklar görülse bile gördüğünüz gibi uzun süreden beri e, kullandığımız teknik grafik hala geçerliliğini koruyor. E, her zaman şunu söylüyorum, bu beş günlük hareketli ortalama, özellikle ben hisse, endeks veya herhangi bir enstrümanda beş günlük hareketli ortalamanın bile üstünde kapanışlar devam ediyorsa burada güçlü bir momentum vardır. E, gördüğünüz gibi biz şuradaki bir beş bin yedi yüzlere inmiştik. Sadece o, yani beş bin yedi yüz, beş bin dört yüzlere e, çıktıktan sonra hala altı bin altı yüzlere geldik. beş günlük hareketli ortalamanın üstünde işlem görüyoruz. Dediğim gibi bu momentum bazında önemlidir. E, kısa vadeli yükseliş trendi ve e, yılbaşından beri sıkışma alanımızın e, bulunduğu yüzde yüz altmış bir Fibo seviyesi beş bin, altı bin beş yüz altmış beşte e, bugün itibariyle test ediliyor. E, güçlü görünüm devam ediyor. Dediğim gibi burada e, yukarıda, e, daha doğrusu e, şöyle söyleyeyim, hani aşırı çıktı göstergeler aşırı alım bölgesinde diye satmaktansa aşağılarda stop seviyeleri belirleyip pozisyon taşımak e, çok daha mantıklı görünüyor.
Evet, dediğiniz gibi de hem önemli de bir hafta, detayları da verdiniz. Aynı zamanda duyurusunu da yapalım. Bizzat siz de olacaksınız çünkü yayında. Perşembe günü on üç elli itibariyle canlı yayında olacağız. Merkez Bankası özel yayınımız var. Hem Serkan Bey hem sizinle birlikte en azından piyasayı şöyle bir bakacağız. Serkan Bey de tabii ki bize karar metninin detaylarından bahsediyor olacak. Şimdi az sorumuz var. İsterseniz o ikisine bakalım Mesut Bey. Biri Nuh Çimento, diğeri de Aydem Enerji.
Tabii.
Daha doğrusu bilanço görüşü sormuş Muhammed Bey Aydem Enerji için ama onun için biz araştırmaya yöneltiyoruz.
Evet.
Ama isterseniz teknik açıdan Mesut Bey değerlendirebilir.
Evet. Şimdi bu, e, raporlar kısmına, yani bir önceki çeyreğe baktığımız zaman aslında e, zarar açıklandı ama bunun kalemleri çok değişik olduğu için e, ve takip ettiğim de bir şirket yani de, değil temel açıdan da. O nedenle e, beklentiler e, araştırma birimleri tarafından yapılır. Ayrıca burada da e, araştırma biriminin kapsamı içerisinde mi? Onu da bilmek lazım.
Hı hı. Evet.
E, teknik olarak baktığımız zaman enerji firmalarında geçen haftadan başlayan, hatta son on günden beri başlayan güçlü bir yükseliş ivmesi vardı ve e, bu hafta sonunda işte gelen e, benzine gelen e, Ö T V artışıyla birlikte ö-, özellikle yenilenebilir enerji e, şirketlerinde hareketlenmeler olduğunu görüyoruz.
Zamlarla.
Güçlü açılışlar ve devam ettiğini de görüyoruz. Şimdi Aydem'de teknik bakarsak burada iki yüz günlük hareketli ortalamanın e, üstünde kalması ve yatay desteğinin üstünde, yani on beş altmışların üstünde kalması teknik anlamda olumlu. Son dönemdeki enerji firmalarına göre kıyasladığımız zaman belki bir miktar geri kalmış olabilir. E, ona bir şey demiyorum. İşte o da temelle ilgili bir beklenti veya bilançoyu bir görmesi, e, görmek istiyordur piyasa. Ama eğer mevcutta kısa vadeli bir pozisyon varsa burada on beş altmışların üstünde kapanış olduğu sürece teknik anlamda e, pozisyonlar korunabilir. Tabii ki bir önceki dönüş seviyesi olan on yedi kırklar önemli bir direnç ama ben daha da güçlü bir direnç bölgesi olarak kabaca on sekiz ellileri görüyorum. on beş altmışların üstünde kapanışlarda on sekiz elli bölgesine kadar atak görülebilir. Ondan sonra eğer bir de kalıcı olabilirse onun üstünde, o zaman alımlar daha da güç kazanabilir. Ama on beş altmışların altında kapanışlar görmeye başlarsak o durumda maalesef yeniden önceki dip bölgelerine doğru geri çekilmenin devamı beklenebilir.
Şimdi sorular gelmeye devam ediyor. Bir Nuh Çimento dedik öncesinde, onu bir cevaplayalım. Özgür Bey'in ilk sorusuydu hatta.
Şimdi Nuh Çimento,
Ondan sonra diğerlerine bakarız.
tabii Nuh Çimento'yu da tam iyi takip etmiyorum. Yani çok e, takibimde şirket değil. Biz e, daha önceki yayınlarda da hep belirtiyorduk. Biz çimento, çimento sektöründe e, Akçansa ve Çimsa'yı e, ön plana çıkartıyorduk. Hani şöyle bir getirilere baktığım zaman burada m, çimento sektöründe işte bu deprem sonrasında beklentileri oluşmuştu. Çimento sektörde bu kentsel dönüşüm vesaireyle birlikte güçlü e, beklentilerimiz vardı. Ama hep şunu söylüyorduk. Eğer bir çimento sektöründen bir şirket e, bakıyorsanız, pozisyon taşımak istiyorsanız bunun ilk önce temeline bakmanız lazım diye. E, örnek olarak Akçansa'ya baktığımız zaman işte çok güçlü tarihi zirveler, Çimsa keza aynı şekilde tarihi zirvelere yakın şuradaki deprem bölgesinde e, ki yetmiş, seksen diyelim, seksenden yüz altmışa, yani Mayıs başından birebir verdiler. O nedenle çimento sektöründe özellikle bilançolar çok daha ön plana çıkacaktır. Tercihinizi o yönde kullanmanız gerekir diye hala düşünüyorum. Burada eğer teknik bakacaksak Nuh Çimento'da iki üç günden, pardon geçen hafta başından bir tepki yükselişi ve yüz elli beş bölgesi diyelim kabaca kırılamadığını görüyoruz. Ee, burada Güçsüz bir yapı yok. Yani yüz elli beş bölgesini test ettikten sonra geri çekilmelerde de tutunma sağlanıyor yüz kırk beş bölgesinde. E, göstergelere baktığım zaman burada özellikle yüz elli beşler kırılması halinde alımların biraz daha güç kazanmasını beklerim. E, ki bence ilk etapta şöyle bir yüz yetmiş bölgesi ve sonra yukarı yönlü, e, bir hareketlenme görülebilir ama şunu unutmamak lazım. yüz elli beşler direnç çalıştığı sürece de, e, burada, e, yani her yükseliş direnç çalışırsa, e, aşağıdaki destek bölgesi de zayıflayacaktır ve geri çekilme görülebilir. Yeni bir pozisyon için yüz elli beşlerin üstünde teknik olarak, e, kalıcı olduğunu, e, görmek gerekir diye düşünüyorum. Aşağıda da yüz otuz bölgesi bence, e, destek bölgesi, ana destek bölgesi diyebiliriz kısa vadede.
Enerjisa'ya bakalım Mesut Bey. Enerjisa'da var bir iki soru.
Evet, Enerjisa'yı da bizim model portföyümüzde olan şirketlerden bir tanesi. E, tam tarihini hatırlamıyorum ama, e, ha, evet, eğer bakarsan çünkü herhalde iki ay olmuştur.
Ben hemen size yardımcı olacağım.
E, ve güçlü yükseliş görüyorsunuz, tarihi zirveler. E, burada momentum gayet olumlu, e, devam ediyor. Özellikle tarihi zirveleri iki hafta önce, yani Temmuz'un başında bu otuz altı
otuz bir Mayıs'ta eklendi. Çok özür diliyorum, böldüm. otuz bir Mayıs'ta ekleniyor. kırk nokta elli altıda hedef fiyatı.
kırk nokta elli altı, yani bizim hedef fiyatımızın da üstünde.
Hı hı.
Yani yaklaşık yirmi otuz desek otuzlarda biz portföye almıştık.
Üstünde.
E, görünüm hala güçlü. E, dünkü, e, gelen, pardon, geçen haftadan gelen bu yükseliş, pardon düzelteyim. Geçen, e, bu ay başında gelen, e, yükselişle birlikte otuz altı destek çalıştı. Bu teknik anlamda da olumluydu. E, bilançoyu bekleyecek. E, bilanço, hatta şöyle söyleyeyim, biz model portföyü aldık ama bizden sonra, e, kurum, başka kurumlarda da model portföye girişler oldu. Orada daha yüksek hedef fiyatları da vardı. Bunlar on iki aylık temel hedef fiyatlar. Ama ben, e, teknik olarak baktığımız zaman bu otuz altıların üstünde zaten kırk iki elli bölgesi benim gördüğüm ilk ana direnç ki bugün de test etmiş. E, burada eğer, e, kırk iki ellilerin de üstünde yükseliş görülürse şuraya bakabiliriz. Yani son sıkışma alanının birebir formasyon hedefi kırk altı elli bölgesine kadar bir hareketlenme görülebilir. Ben burada, e, şu sekiz günlük hareketli ortalama güzel çalışmış. E, sekiz günlük hareketli ortalama ilk etapta otuz sekiz altmış bölgesinde bugün için, e, ana destek olarak görürüm. Yani kırk iki buçuklardan bir geri çekilme, bu otuz sekiz ellilere kadar geri çekilmeyi normal bir düzeltme olarak görmek lazım. Üstünde tutunduğu sürece, e, eğilim devam eder. Bilançosu ne zaman onu bilemiyorum ama bilançoyu da görmek gerekir bence hissede.
Ereğli.
Ereğli mesela, e, oldukça hani bilanço bekle-, beklentileri de zayıf. E, hatırlarsanız bu sene temettü de ödemedi geçen senenin, e, karından. E, daha öncesinde de zaten sadece bu seçim öncesinde vesaire değil, daha öncesinde de, e, çok fazla bir, e, hani endeks es-, eskiden böyle tarihi zirvelere giderken Ereğli bunda öncülük ederdi. Bir ara en fazla, e, piyasaya pozitif katkısı olan şirketti. E, ama baktığımız zaman çok zayıf bir seyir var. Yani burada, e, beklentiler, bilanço beklentileri olumsuz ki bunun sadece yurt içi tarafında değil, yurt dışı tarafında da bu resesyon kaygıları nedeniyle uzun süreden beri zaten güçsüzdü. Ereğli'nin sanki, yani bu bilançoyu bir görmek lazım ama yani benim gördüğüm, e, tarafta çok böyle güçlü bir bilanço gelmeyecek, zayıf bir bilanço gelecek. Ereğli'nin bir gün zamanı gelecek, o eminim, e, kesinlikle. Ama bu uzun vadede E, evet, yani, e, uzun vadede evet, e, çok cazip seviyeler ama işte piyasa tarihi zirvelere giderken bilanço beklentileri olan şirketler, havacılık, işte Migros'tur, Şok'tur vesaire, onlar yükselirken siz böyle yerinizde kalırsanız, ka-, kalınca psikolojik olarak, e, şey oluyor yani tam beş sene sonra veya iki sene sonra, e, çok ciddi yerlere gidebilir.
Bir gün gelecek o zaman. <laughs>
Ama işte bu trendi kaçırmış oluyoruz ve bir de paranın değer kaybı var tabii ki. Maalesef o para burada değer kaybediyor. Ee, yani bakalım bilançodan benim gördüğüm kurum bazında da çok fazla bir beklentisi olan, e, bir şey yok. Biraz zayıf kalabilir.
Ford Otosan olabilir. Ona bakabiliriz. Bilançoyu sormuşsunuz ama bununla ilgili araştırmayı biliyorsunuz az önce yayında da söyledik ama teknik özelinde bakalım, teknik analiz özelinde bakalım Ford Otosan'a.
Şimdi Ford Otosan'ı da biz yine model portföy'e almıştık. Model portföyde ve
Hemen bakıyorum. sekiz Mayıs tarihinde eklemişiz. Hedef fiyatımız da dokuz yüz üç nokta seksen yedi.
evet sekiz Mayıs dediğimiz şu bölge, yani beş yüzlerden. Evet. beş yüzlerden eklemişiz. sekiz yüze gelmiş, yüzde altmışlık bir, e, yükseliş sergilemiş ki hedef fiyatımıza da daha var. E, burada, e, bir miktar göstergelerde yorgunluk sinyalleri var. Eğer kısa vadeli değerlendiriyorsak, bakın bir yükseliş trendimiz var. Logaritmik grafiktir bu. E, yükseliş trendimizin iki günden beri bölgesindeyiz. Tepkiler görüyoruz ama cılız tepkiler, hatta bugün de test ediyor. Burada eğer kısa vadeli değerlendiriyorsak yedi yüz doksan ikinin altında kapanış olması halinde satışların biraz hız kazanmasını, yedi yüz otuz beş bölgesine kadar hız kazanması beklenebilir. Negatif uyumsuzluklar var. Ee, hissede tarihi zirve sekiz yüz elli bölgesi diyelim, hani elli beş ama, e, sekiz yüz elli beş bölgesini üstünde tutunamadığı sürece bu aşağıdaki trend maalesef zayıflayacaktır ve geri çekilme pot-, kar satışları, e, biraz hız kazanmasını beklerim açıkçası. E, burada şunu da söyleyeyim, bizim model portföyü ekledik.
rapor yayınlandık. Eda Hanım'la işte Emre Bey'in YouTube yayınları da vardı. Bence eğer uzun vadeli <clears throat> özellikle yatırımcı soruyorsa mutlaka onları da izlesin. Uzun vadeli çünkü hala potansiyel e, görülüyor şirkette.
Kadir Bey, Galata Wind sabah teknik analizini gerçekleştirdik. Sabahki yayınımızda ona bakmanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında şişeye bakalım. Sonra da e, yavaş yavaş yayını sonlandıralım derim Mesut Bey.
Evet, şişe şimdi tarihi zirve test etti bugün. E, elli bir on beşte. Kırılamayan bir kırk dokuz, bir saniye yanlış bir şey de söylemeyeyim. Öyle hatırlıyorum çünkü. Evet. E, hatta yeni bir şey açalım. Şimdi bu doğalgaza da zam geldi. Tabii ki e, bunlar maalesef şişeyi, cam sektörünün diyelim, şişeye de negatif etkili, etkilemesi beklenebilir. Ee, burada kurdaki yükseliş e, olumlu tabii ki ihracat tarafı vesaire elindeki döviz pozisyonları nedeniyle. Ama e, baktığımız zaman burada bugün şu kırk dokuz ellilerin üstünde kapanış yapabilmesi teknik anlamda olumlu olarak değerlendirebiliriz. E, çünkü tarihi zirvelerin böyle kırılması ve üstünde tutunması her zaman e, yükseliş eğiliminin e, destekler, yeni zirvelere doğru ataklar sergileyebilir. E, burada trendten ziyade ben e, e, mühim olan trend direnci değil de şu kırk dokuz ellilerin üstünde bakalım tutunabilecek mi? iki üç günden beri e, hacim destekli alımlar var. Bunlar pozitif e, ama şu zirve bakalım kırılacak mı? Çünkü geçen haftalarda da hatırlarsınız çok sorular geliyordu. E, biraz geri kalmıştı. Son üç günden beri işte kırk altılardan bir atak sergiledi. Son üç günden beri biraz daha iyi performans gösteriyor e, diyebiliriz. Burada bence ana destek de şu kırk yedi bölgesi, kırk yedi elli bölgesi üstündeki kapanışlar olduğu sürece yükseliş ivmesi devam etmesi beklenebilir. Bilanço eskiden <clears throat> kurum raporlarına baktığımız zaman şişe her kurum raporunda bilanço beklentileri olan ve iyi olan şeydi. Şu aşamada biraz e, hani çok fazla kurumun, yani öyle çok güçlü kötü bir bilanço anlamında demiyorum ama hani ön plana çıkartabilecek e, bilanço e, olmayacak gibi duruyor şişede.
Peki. Sabah da yedi tane hisse senedinin teknik analizini gerçekleştirdik. Bugün de Mesut Bey'le en azından e, birkaç tane hisse senedine baktık. Öncesinde de tabii ki detaylı bir şekilde borsa yorumunu yaptık. E, her çarşamba ve her cuma biliyorsunuz saat ikide sizlerden gelen soruları cevaplıyoruz. Özellikle çarşamba bir saatlik bir yayın, canlı yayın iki ile üç arasında. Dolayısıyla o yayınımızı kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Elbette diğer yaptığımız yayınlarımızı da kaçırmamanız için kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolara beğeni de istiyorum çünkü beğenileri az görüyorum. Burada çok fazla emek sarf ediyoruz. Lütfen videolarımızı beğenmeyi de unutmayın. Hatta güzel yorumlar atarsanız da bizi ayrıca mutlu edersiniz. Ne dersiniz Mesut Bey bu duruma?
Hangisi en son söylediğime katılıyorum.
Video beğenmeleri, yorumlar, abone olmaları, biraz sizden de dinleyelim.
Kesinlikle evet. Evet, evet. Evet.
<laughs>
Eee, abone olmaları, yani bizim sadece burada teknik analiz yayınlarımız olmuyor günlük. Yani birçok, eee, enstrümanda veya eğitimlerde, işte geçen hafta tamamladık ilklerini.
Hı hı.
Araştırma birimi, piyasa beklentileri, işte örnek Merkez Bankası faiz kararında canlı olarak, e, ekranlarda olacağız. E, Serkan Bey, e, ekonomi baş ekonomistimiz ve biz. E, dediğim gibi sadece burada bir, e, hissenin tekniğine bakmaktan ziyade piyasanın genel itibariyle de görmek lazım. Tek bir, e, şirkete odaklanıp da diğerlerini kaçırmak, piyasayı kaçırmak, e, olmaz tabii ki. Bunun için de, e, piyasayı takip etmeniz için de tabii ki bu canlı yayınlarımıza özellikle katılmanız gerekir. E, bunun için de bildirimlerinizi açmanız gerekir ki, e, anlık olarak bundan faydalanabilirsiniz.
O zaman yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.